Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sodalı kek yapıyoruz. Yumuşacık dokusuyla arkadaşlar. Hemen malzemelerimize başlıyoruz. Annem bir su bardağı şekerimizi ilave etmiş kabımıza. Şimdi hemen yarım su bardağı daha şekerimizi ilave ediyoruz. Yumurtalarımız, görüyorsunuz, bütün malzemelerimiz burada, unumuz. Evet, şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz arkadaşlar. Sodalı kek yapıyoruz bugün. Çok güzel oluyor kekimiz arkadaşlar. Zaten sizler de göreceksiniz. Evet, yumurtalarımızı kırdık. Şimdi arkadaşlar kekimizin püf noktası şekerimizi, yumurtamızı güzelce köpük köpük olana kadar karıştıracağız ki daha güzel kabarsın, yumuşacık pamuk gibi olsun diye arkadaşlar. Annem şekerimizi, yumurtamızı güzelce çırpsın. Diğer malzemelerimizi ilave ederken sizlere ben de göstereceğim aşama aşama. Yumurtamızı, şekerimizi güzelce çırptık. Şimdi sodasını ilave ediyoruz kekimizin. Ne güzel köpürdü. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz arkadaşlar. Sıvı yağımızı koyduk.
Şimdi biraz da böyle çırpacağım anneciğim. Ondan sonra ununu ilave edeceğiz.
Annem karıştırsın. Güzelce karıştırdık. Şimdi unumuzu ilave edeceğiz.
Önceden anneciğim iki su bardağı unumu koyacağım. Birazcık karıştıracağım. Duruma göre bakacağım. İstiyorsa gene koyacağım.
Kontrol eklemekte fayda var arkadaşlar.
Evet.
Çünkü undan una farklılık gösterebiliyor. Şekerli vanilyamızı ilave ettik.
Şimdi bunu bir çırpayım anne.
Annem güzelce karıştırsın. Sizlere göstereceğim. Bu aşaması çok ses çıkartıyor diye arkadaşlar bu arayı kesiyorum. iki su bardağı unumuzla kekimizi güzelce karıştırdık. Şimdi annem hemen bir yarım su bardağı daha ilave eklemeyi istedi. Çünkü kıvamına gelmedi. Kontrolle ekliyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz kıvamına geldi.
Evet, iki su bardağı su unumuzla kekimizi kıvamına getirdik. Şimdi kabartma tozlarımızı koyacağım anneciğim.
Biliyorsunuz arkadaşlar, annem bütün keklerimize kabartma tozunu en son ilave ediyor. Çünkü daha güzel kabarsın diye. Çok karıştırıp da e, kabartma tozunu, evet.
Kırılıyor. Evet, kırıldığı için anneciğim bir kendi özünü kaybediyor. Kekimizin kabarmasını engelliyor. Şimdi zaten çırpmayacağım. Böyle karıştıracağım bunu. Çırptığım zaman eziliyor anneciğim.
Bir de arkadaşlar keki çok kabaran çok kıskanç derler. Bakalım annem kıskanç mı değil mi? Bu arada onu da görmüş olacağız. Keki kabaranın çok kıskanç olduğunu biliyoruz. Öyle söylüyorlar yani. Bakalım annem kıskanç mı değil mi?
Evet.
Bugün onu göreceğiz. Şimdi kekimiz hazır arkadaşlar. Kekimizi ikiye böleceğiz.
Burada kakaomuz var arkadaşlar. Bir tanesini kakao katacağız. Bir tanesi sade olacak. Ve efsane bir güzel kekimiz olacak. Keklerimizi böyle iki kabımıza ayırdık arkadaşlar.
Evet.
Sıra geldi kakaosunu koymaya. Dolu dolu
Bir buçuk yemek kaşığı koydum anneciğim.
yemek kaşığı koyduk arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi kakaomuz kuru olduğu için kekimizi katılaştırmasın diye yarım su bardağı süt ilave edeceğim. Kekimiz kıvamında olmuş olacak. Bunu güzelce karıştıracağım. İki eşit parçaya böldüğümüz hamurumuzun birisi sade, birisi kakaolu olacak. Ve muhteşem güzellik ortaya çıkacak inşallah.
Keklerim kabarmıyor, kabaramıyor, yumuşacık olmuyor diyorsanız mutlaka bu tarifimizi izleyin. Sizlere güzel güzel böyle püf noktaları birlikte yumuşacık sodalı kek yapıyoruz bugün.
Evet. Her tarafa da döküyoruz.
<laughs> Olsun, kakao sıçrıyor zaten.
<laughs>
Es güzel olan bir kekimiz arkadaşlar, yumuşacık, pufuduk pufuduk. İnşallah annemin kekleri her zaman çok güzel olur. İnşallah bu keki de çok güzel olur. Bugün annemin kıskanç olup olmadığını bakacağız.
Öğreneceğiz.
Aynen öyle. Kekimizi görüyorsunuz, güzelce çırptık.
Evet. Bak hiç kendi kıvamından hiçbir şey kaybetmedi. Çok muhteşem güzel oldu.
Süt koymasak nasıl olurdu anne?
Süt koymazsak katılaştırır anneciğim. Kekimizi katılaştırır. O zaman güzel olmaz. Tıkız tıkız olur.
İstediğimiz verimi alamayız değil mi anne?
Evet. Bak gördüğün gibi. Evet.
Gayet güzel oldu.
Muhteşem oldu. Şimdi ben bunları ikisini pişireceğimiz tespimize güzelce koyacağız hep birlikte.
Evet, burada kepçelerimiz hazır. Burada da hemen yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizi hazırladık.
Yağlı kağıdımızın kenarını köşesine ayarlayayım anneciğim. Ondan sonra koyalım.
Tepsimizi ayarladık. Keklerimiz hazır. Şimdi hemen Bismillah deyip başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde birinci katını koyduk. Şimdi sıra geldi ikinci katına. Bütün aşamaları bu şekilde arkadaşlar. Önce beyaz kekimiz, sonra kakaolu kekimizi koyuyoruz. Zaten kendi kendine yayılıyor. Görüyorsunuz sizler de. Çok güzel olacak kekimiz gerçekten arkadaşlar. Hemen bunu da ilave ediyoruz. Bütün aşamaları bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Hepsi bitsin, sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, kekimizi güzelce göstermiş olduğumuz şekil gibi koyduk hepsini. Şimdi evet, gayet
Şekil ve biraz daha şekillendireceğiz.
Evet arkadaşlar, kekimizin şeklini veriyoruz kürdan yardımıyla.
Bu şekilde.
Çok muhteşem güzel gözüküyor.
Evet, çok güzel oldu gerçekten de. Şimdi bir de güzelce pişirelim.
Çok hafif zaten görüyorsun anneciğim.
Biz çayımızı demleyene kadar arkadaşlar kekimiz hazır olur.
Çok kolay. Evet. Hadi bir tane de buradan geçeyim.
Gayet güzel oldu.
Evet.
Ortası çok güzel oldu.
Hı.
<laughs> Şimdi fırına vereceğiz. Kaç derecede pişecek anne? <clears throat>
yüz seksen derecede bir yirmi beş otuz dakika pişireceğiz anneciğim. Tabii ki fırından fırına değişiyor. Daha uzun süreni olabilir, kısa süreni olabilir.
Sizler kontrollü pişirin arkadaşlar.
Tabii ki. Evet.
Bu güzelliğimizi fırına gönderelim ve güzelce pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar kekimizi görüyorsunuz. Çok güzel kabardı. Annem kıskançmış, bunu görmüş olduk.
<laughs> Anneciğim şimdi altını pişirdik, üstüne alıyoruz.
<laughs> Üstü de pişsin, sizlere göstereceğim arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişip pişmediğini kontrol ediyoruz.
Şu anda deneme yapıyoruz. Az daha var. Az daha var anneciğim pişmesine.
Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Böyle annem keserken gelen aldı gelen aldı. Bu kadarını saklayabildim.
Evet.
Gayet güzel oldu. Görüyorsunuz yumuşacık pamuk.
Evet arkadaşlar, çok güzel oldu.
Sodalı pamuk kekimiz. Yani gerçekten kokusu dokusu harika. Yani tespinin yarısı yendi bile.
Evet.
Sıcak falan dinlemediler.
Çok güzel oldu.
<laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Biz bugün yine güzel bir tarif çıkardık. Yapacak olanlara, deneyecek olanlar gözü kapalı tarifimizi deneyebilir. Şimdiden herkese kolay gelsin. Videomuzu YouTube kanalımıza girip oradan izleyebilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğeni yapmayı, bir de abone değilsek abone olmayı unutmayalım.
Kak. Anneciğim çok e, kakaolu fazla geldi kekimiz, o yüzden biraz e, beyaz olan şey oldu ama böyle de muhteşem oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.